Likya'nın en eski ve en önemli kentlerinden Tlos'a hoş geldiniz. Bu kadim şehrin zenginliği ve arkeolojik buluntuların etkileyiciliği, hazırladığım görüntüleri tek bölüme sığdırmama izin vermedi. Bu yüzden Tlos'u iki bölümde anlatmak istiyorum. İlk bölümde kentin kısa bir tanıtımını ve görkemli nekropolünü gezeceğiz. Bu yolculukta Anadolu'da şimdiye kadar bulunan tek soyulmamış kaya mezarını, Titan kayalıklarını ve efsanesini, büyüleyici mezarları ve ikonik Bellerophon anıt mezarını göreceksiniz. İkinci bölümde ise hamamları, kilisesi, tiyatrosu, Kanlı Ali Ağa Konağı kalıntılarını, Anadolu'daki tek Kronos Tapınağı'nı ve etkileyici stadyumu tanıyacaksınız. Hazırsanız Dağlık Likya'nın kalbine doğru yolculuğumuza başlayalım. Muğla'nın Seydikemer ilçesinde UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde bulunan Tlos Antik Kenti'ne geldim. Likya'nın en önemli kentlerinden biri Tlos. Kenti gezdikçe ne demek istediğim daha iyi anlaşılacak diye düşünüyorum. Kent Akdağ'ın eteğine konuşlanmış, Eşen Vadisi'ne hakim durumda ve savunmaya oldukça elverişli sarp yamaçlara kurulmuş ve yaklaşık 500 metre rakımda olan bir kent. Kentteki ve çevresindeki kazılar Profesör Doktor Taner Korkut Hoca başkanlığındaki bir ekiple yaklaşık 20 yıldır sürdürülüyor. Öncesinde Havva İşkan Hoca'nın da büyük emekleri var. Buraya yakın konumda olan Girmeler Mağara Höyüğü ve Tavabaşı mağaralarında bulunan duvar resimleri de dahil olmak üzere birçok arkeolojik veriyi gün ışığına çıkardı bu hocalar ve ekipleri. Ve biz bu veriler sayesinde burada milattan önce 9. binden başlayan ve kesintisiz devam eden bir yaşam olduğunu öğreniyoruz. Derler ki bu kent bilinen Likya tarihini değiştirmiştir ve Tlos bu yüzden çok önemli bir yerleşimdir. Kentin şu an bilinen isminin Yunan mitolojisindeki kahramanlardan biri olan Tlos'tan geldiği kabul edilir. Oysa milattan önce 15. yüzyıldan itibaren Hitit metinlerinde kentin adı Dalawa olarak geçer. Yalburt'ta bulunan ve milattan önce 14. yüzyıla tarihlendirilen yazıtta Hitit kralı 4. Tutalya şöyle demiş: Lukka bölgesinde Dalawa ülkesine indim. Dalawa ülkesinin kadınları ve çocukları önümde eğildiler. Diyorlar ki bu yazıtta Tlos'tan şehir diye değil, ülke olarak bahsedilmiş. Ve koskoca Hitit kralı geldiyse de burası o zamanlarda da çok önemli ve büyük bir yerleşimdir.
Dalawa ismi Likçe'de Tlawa olarak anılmış. Demek sonra o klasik çağda şehirlerin Yunan isimleriyle anılması modası burayı da etkiliyor ki şehir Tlos diye anılmaya başlıyor. Kent Likya Birliği'nde 3 oyla temsil edilen 6 şehirden bir tanesi ve ayrıca birliğin aldığı kararları veto etme hakkı da var. Kendi sikkesini basabiliyor. Kent büyük ve efsanevi kahramanlar yetiştirmiştir. Sarpedon gibi, Bellerophon gibi. Yeri geldikçe anlatacağım acıklı hikayeler de var. Kentin nekropolünde çok nitelikli kaya mezarları var. Tiyatrosu, hamamları, stadyumu, tapınakları ile mutlaka görülmesi gereken Likya kentlerinden biri burası. Son olarak da şunu söylemeliyim. Klasik çağdan beri kullanılan Akropol'de görülen yapıların tümü Osmanlı'dan kalmıştır. Akropol'ün yamaçlarında oldukça fazla sayıda görkemli mezar var. Bu mezar yapılarının milattan önce 5. yüzyıldan milattan sonra 3. yüzyıla kadar kullanıldığı söyleniyor. Bunlar içinde Likya'nın klasik kaya mezarları yapıları diğer mezar yapılarından fazla. Çoğunluğu ana kayaya oyularak yapılmış bu mezarların içinde ahşap mimariyi taşa yansıtan klasik ev tipi kaya mezarları dışında tapınak formlu kaya mezarları da var. Birazdan gezeceğiz birkaçını. Nekropoldeki ikinci büyük grup da lahit mezarlar. Likya'ya ait semerdam kapaklı olabildikleri gibi Roma dönemine ait üçgen alınlı kapaklı lahitler de var. Bu Akropol'ün hemen yamacına sıralanmış olanlar klasik Likya tipi lahit mezarlar. Bakın bu semerdam kapaklı ve bir podyum üzerinde yükseltilmiş sağda duran. Yandaki de semerdam kapaklı ama sanıyorum bir hipsoryon üzerine oturtulmuş. Yani altında bir mezar odası daha var. Bakın misal bu hemen kentin girişindeki lahit mezar yapısı Roma döneminden kalma üçgen alınlı kapaklı bir lahit mezar. Bu delikler mezarın <laughs> soyulma yerleri. Bu mezarlar öyle sanıldığı gibi yakın zamanda filan soyulmuş değil. Helenistik çağdan itibaren özellikle geç antik çağda hız kazanan soygunlar bunlar. Şimdi sizi hiç soyulmamış bir kaya mezarına götüreceğim. Ben hiç rastlamamıştım şimdiye kadar. Bu mezarın en büyük özelliği hiç soyulmamış olmasının yanında 600 yıl boyunca kesintisiz de kullanılmış olması.
Mezarın önünde bir heyelan oluşuyor ve mezar toprak altında kalıyor ve bu yüzden hiç yeri bulunamıyor ya da kazılamıyor. Bu yüzden soyulamamış. İşte 2000'li yıllarda başlayan kazılarda ortaya çıkıyor burası. İçindeki buluntular bizi 600 yıllık bir yolculuğa çıkarıyor. Çıkan eserlerden anlaşılmış. Birazdan Tlos Antik Kenti'nde bunca antik yapıya ve bunca tarihi bulguya rağmen ikonik olmayı başarmış bir anıt mezara, Bellerophon'un mezarına gideceğim. Fakat oraya gitmeden önce bu büyülü atmosferi gezerken biraz bilgi vermek istiyorum. Tlos nekropolünde bulunan kaya mezarları cephe düzenlemelerine göre farklı gruplarda değerlendirilmiş. En çok gözüken ana kayaya oyularak yapılmış, panellerle bölünmüş ve alt kısım üzerinde yuvarlak hatıllarla desteklenen düz çatılı ev tipi cepheli kaya mezarları. Fakat bazı mezarlarda aplike tekniğiyle oluşturulmuş cephe, yani mezar oyma yüzeyine ayrı ayrı taş parçaları eklenmiş. Tlos'ta bu örnekleri tek panelden 4 panele kadar, tek kattan 2 kata, hatta tek bir örnekte de 3 kata kadar çıkabildiğini göreceğiz. Diğer bir grup tapınak cepheli kaya mezarları. Bunun en spesifik örneği birazdan gideceğimiz Bellerophon'un mezarı. Orada daha iyi anlatabileceğim. Başka bir grup cephesi örgü kapı formunda olan mezarlar. Bu tip anıt mezarlar geç Helenistik döneme tarihleniyor ve nekropol alanında Likya dönemine ait mezarların olmadığı alanlara özenle yerleştirildikleri gözüküyor. Son olarak da yalın cepheli olan mezar yapıları var. Bu mezar tipleri sanduka tipi kaya mezarları olarak adlandırılmış. Roma döneminden itibaren kayalarda kalan boşluklara düzensiz ve dağınık bir biçimde yerleştirilmiş. Tlos kaya mezarları bize Likya ölü kültü geleneği ile de önemli bilgiler veriyor. Mesela mezarların iç düzenlemeleri kentin ölü gömme geleneği ve öbür dünya inancı ile ilgili bağlantıların ortaya çıkmasına neden oluyor. Dış cephelerinde bulunan nişler, altar alanları ve sunu çukurları mezarların daha sonraki kullanımlarıyla ilişkili olduğunu gösteriyor. Aynı mezarın yüzyıllarca aynı aile fertleri tarafından kullanıldığı gibi başka aileler tarafından kullanıldığı da söylenmektedir.
Mezarların iç kısmında da farklı düzenlemeler olduğu görülmüştür. Fakat çoğunlukla klineler üzerine gömülerin yapıldığı, ölü hediyelerin de klineler üzerine bırakıldığı, orta kısımda bulunan çukurların daha önceki gömüler ve hediyeler için kullanıldığı da anlaşılmıştır. Mezarların iç kısımları kare ya da dikdörtgen formda ve klinelerle çevrilmiş bir oda şeklindedir. Kline sayısı da düzenlemesi de farklılıklar gösteriyor. Tek klineden oluştuğu gibi L formlu yani 2, U formlu yani 3 klineden oluşan, hatta hiç kline olmayan mezar odaları da vardır. Klinesi olmayan mezar odalarında ahşap kline kullanıldığı düşünülmektedir. Bazı mezar odalarında Roma döneminde yapılan değişikliklerle klineler kaldırılmış, yerine tuğlalardan duvar örülerek gömü alanları oluşturulmuştur. Likya'nın kaya mezarları hakikaten olağanüstü bir ustalık, oldukça zahmetli ve büyük gayret isteyen sanat harikalarıdır. Büyüleyici bir atmosfere sahiptir. Fakat benim gözümde Tlos antik kentinin nekropolü hepsinden farklı oldu. Anadolu'da onlarca antik kent, yüzlerce kaya mezarı gördüm. Ama hiçbir kentte, hiçbir mezara gerek coğrafi şartlardan gerek bir takım kısıtlamalardan dolayı buradaki kadar yaklaşamamıştım. Burada içlerini gezebildim. Ahşap mimarinin ya da tapınakların kayalara yansıyan motiflerine dokunabildim. O muhteşem işçiliği iliklerime kadar hissettim. Likya'da kaya mezarlarının yapılması yalnızca bir güç ya da prestij göstergesi değildi. Bu mezarlar ruhun yolculuğunu kolaylaştıracak bir yüksekliğe, insanı göğe yaklaştıran kutsal bir eşiğe yerleştirilirdi. Ana kayaya oyulan her oda onlar için asla yıkılmayacak, kaybolmayacak ve zamanın unutmaktan aciz kalacağı bir mekan olacaktı. Hatta daha derinde Anadolu'nun kadim inancından süzülen bir düşünce vardı. İnsanın ana tanrıçanın bağrına, kayanın kalbine geri dönmesi. Orada ana varlığın güvenli kucağında sonsuzluğa kavuşacağına inanılırdı. Bu bölgeden, özellikle Eşen Vadisi'nden İlyada destanında anlatılan birçok efsane vardır. Bunlardan biri de Tlos'la ilgilidir. Dilim döndüğünce anlatmaya çalışayım. Tloslu Sküleos Troya Savaşı'na katılır. Büyük kahramanlıklar gösterir. Yaralanır ama hayatta kalmayı başarır.
Savaştan sonra ülkesine döner, kahraman gibi karşılanmanın hayalini kurarken Tloslu kadınlar savaşa giden tanıdıklarını sormaya başlarlar. Hepsinin öldüğünü söyler Skylos, oldukça üzgündür. Halkından bir teselli beklerken Tloslu kadınlar sen niye ölmedin yoksa hain misin diye Skyleos'u taşlarlar. Yediği taşların etkisiyle kayalıklardan aşağı düşer ve oracıkta can verir. Skyleos'un düştüğü yer Titan kayalıklarıdır. Bu kayalıkların da işte burası olduğu söylenir. Mezar yapısı nekropol alanında en çok dikkat çeken ama bir o kadar da gidilmesi en zor olan yer. Buraya çıkarken çok zorlandım. Tehlikeli olduğunu ve ziyaret etmek isteyenlerin dikkatli olması gerektiğini söylemeliyim.
Dik patika ineceğiz. Çok dik bir patika indim. Belki çıkarken gösteririm. Açamadım videoyu. Bakın. Şurayı tırmanıp şuradaki okları izlemem lazım. Şurayı da tırmanacağım. Ve şöyle yürüyeceğim. Şurada mezar.
Burası Bellerofon Anıt Mezarı diye geçiyor. Hikayesini anlatacağım ama bilmenizi isterim. Anıt mezarın bilinen özelliği mitolojide kanatlı at olarak tanımlanan Pegasus ile üstünde kahraman Bellerophon'un kabartmasının olması. Ama nispeten daha az bilinen ve Likya kentlerinde az rastlanan ya da benim ilk defa rastladığım cephesinin üçgen alınlığında Taner Korkut Hoca'nın keşfettiği, elinde çift ağızlı balta tutan bir erkek büstü kabartmasının olması. Bu kabartma Likyalıların yerel tanrısı olan Trukkas ya da Tırgas ile özdeşleştirilmiştir. Aslında biz bu tanrıyı Luvilerde Tarhun, Hititlerde Teşup, Yunan mitolojisinde Zeus olarak tanıyoruz. Mezar yan yana iki odalı ve tapınak cepheli yapılmış. Girişte de bir oda var. Bir aile mezarı. İçi gördüğünüz gibi diğer kaya mezarları gibi klinelerle, yani ölü yatakları ile düzenlenmiş. Yanındaki mezarın düzlüğünde Likyalı Hırıktibili ismi okunuyor ve mezarın ona ve ailesine ait olduğu düşünülüyor.
İyon tapınağı biçiminde yapılmış, yani kendini tanrılaştırmış mezar sahibi. Ayrıca bu mezar sahibi kendini kahraman Bellerophon'un yerine koymuş. Kabartmasını Pegasus üzerine yaptırmış. Ayrıca aslan, köpek ve deniz hayvanları kabartmaları olduğu söyleniyor. Bilmem seçebiliyor musunuz görüntülerden? Diğer bir özelliği de tapınağın kapısı. Bakın, ahşap üstüne bronz dövme çivileri olan bir İyon tapınağı kapısı gibi işlenmiş. Bellerophon'un hikayesi şöyle. Bellerophon Likyalı bir kahraman. Mitolojik hikayesinin detayına çok girmeyeceğim. Sadece burasıyla olan kısmını anlatmaya çalışacağım. Bellerophon Girit'ten Likya'ya gelirken elinde kendisinin ölüm fermanı var ama bundan haberi yok. Likya'ya gelince elindeki yazıyı Likya kralına veriyor. Kral yazıyı okuyor ama Bellerophon'a kıyamıyor. Bu şekilde onu öldürmek istemiyor ve ona çok zorlu görevler veriyor. Nasıl olsa ölür diye düşünüyor. Fakat Bellerophon görevleri tek tek başarıyor. Kral oldukça şaşkın bir durumda. Son bir görev veriyor ona. Şimdi o Çıralı dediğimiz yerde yaşadığı söylenen keçi, yılan ve aslan birleşiminden oluşan üç başlı, ağzından alevler saçan Kimera'yı öldürmesini istiyor. Bunun üstüne annesi Tanrıça Athena Bellerophon'a yardım etmek için uçan at Pegasus'u veriyor. Yine tanrıların kullandığı kılıçları, işte zırhları veriyor. Ve bu görevi de başarıyor Bellerophon. Kimera'yı öldürüyor. Bugün Çıralı'ya giderseniz Yanartaş'a çıkın. Efsaneye göre Kimera'nın düşüp öldüğü yerden yerin 7 kat altından çıkan Kimera'nın alevlerini görebilirsiniz. Bu görevden sonra kral onu öldürmek yerine bir Likya beyinin kızıyla evlendiriyor. Biraz da şımarıyor Bellerophon. Artık tanrıların yanında Olimpos Dağı'nda oturmak istiyor. Ama Zeus buna çok sinirleniyor ve Bellerophon Pegasus'un üstündeyken bir at sineğini musallat ediyor onlara Zeus. Sinek atı sokuyor ve Bellerophon attan düşüyor. Fakat yarı tanrı olduğu için ölmüyor Bellerophon ama hayatını Tlos'ta öyle topal ve yaralı bir şekilde geçiriyor.
Vallahi tırmanarak çıktım ama nasıl ineceğim bilmiyorum.
Bakın şöyle dimdik bir kayadan tırmanıp şu tarafa doğru gidiyorsun. Fakat inmek çok zordu. Şu kadar boşluktaki bir yere atlamak zorunda kaldım. Şimdi de buradan inip gideceğim. Bakın birçok kaya mezarı. Bunun üstünde de oldukça fazla yazı var. Şu kotun üstünde kolon mezarı. Bunlar da yol boyunca kaya mezarları. Oh! Dik bir patikadan indim demiştim ya. İşte dik patika bu.
Birinci bölümden anlatacaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. İkinci bölümde görüşmek üzere.